Karabük Yenice'de Şeker Kanyonu'ndayız. Merkez İlçe Başkanımız, Yenice İlçe Başkanımız, il yöneticilerimiz, ilçe yöneticilerimizle beraber bölgeyi ziyarete geldik. Geçtiğimiz yıl ortasında yine tam hemen arkamda gördüğünüz şu yolun karşı tarafından bir çekim yapmıştık. İlgililere seslenmiştik. Sel felaketinde, heyelanda bu arkamızdaki yol göçmüştü, ulaşıma kapanmıştı. Bu Şeker Kanyonu'nun özelliği Yenice'nin turizmle buluştuğu nokta, turizme açıldığı kapı, bir doğa harikası ve bu boyda da aşağıdan başlayıp yukarılara kadar da turistlerin geldiği bir bölge. Hem Safranbolu bölgesine hem bu bölgeye akın akın turist akınının olduğu bir bölge. Dolayısıyla bu yolun halen yapılmamış olması, kapalı olması bir handikap. Hemen üst tarafta İnce Bacaklar köyü var. Orada yaşayan köylülerimiz var. Yine orman kooperatifimiz var ve bu kooperatife üye yurttaşlarımız, hemşerilerimiz orman ürünleriyle ilgili sevkiyatlarını, tombul sevkiyatlarını bu bölgeden, bu yoldan yapıyorlardı. Şimdi bunu da yapamıyorlar. Hem turizm açısından hem de orman gelirleri açısından orman köylüsünün de bir gelir kaybı var. İlgililere ifade etmiştik. Ben Plan Bütçe Komisyonu'nda da Ulaştırma ve Altyapı Bakanımıza özellikle bu yolun durumuyla ilgili soru sormuştum. Kendileri yakından ilgileneceğini ifade etmişti. Şimdi buradan bir kez daha sesleniyorum. İlgili ödenekler ayrıldı mı? İl Özel İdaresi ile temasa geçilip İl Özel İdaresi'ne gerekli destek veriliyor mu? Buradaki proje ve etüt çalışmaları bitti mi? Bu yolun mutlaka açılması gerekiyor. Bu yolun alternatifi olarak başka bir bölgeden yolun açılacağıyla ilgili duyumlar alıyoruz. Mutlaka ulaşım önemli ama Şeker Kanyonu hattındaki bu yolun bir an önce açılması gerekiyor. Buradan Sayın Bakan'a ve ilgililere bir kez daha ikazda bulunuyoruz. Bölgemiz için çok önem arz eden bu yolu bir an önce ulaşıma açın, ilgili ödenekleri aktarın, ilgili projeleri hayata geçirin.